Are investigators about to make an arrest in a baffling cold case? College student Kristin Smart disappeared 24 years ago.
Kristin Smart, 1996'nın Mayıs ayında Kaliforniya Üniversitesi'nin yurdunda kaldığı esnada gerisinde hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Kristin, anma günü hafta sonuna denk gelen 25 Mayıs'ta yakın dostu Margarita ile beraber kampüsün dışındaki bir doğum günü partisine katıldı. Margarita onu en son akşam vakitlerinde gördü. Ekiplere verdiği ifadede Kristin'in başka bir yere daha gitmek istediğini ancak kendisi yorgun olduğu için ona eşlik etmediğini anlattı. Margarita önce tuvalete gitti. Geri döndüğünde Kristin yoktu. Bu onun son görüşü oldu. İddialara göre Kristin o gün başka bir partiye daha katıldı. Sabah olduğunda partiden yeni ayrılan iki öğrenci Cheryl ve Tim onu yan komşunun bahçesinde kendinden geçmiş bir halde buldu. Kristin'in ayağa kalkmasına yardım ettiler ve onu kaldığı yurda götürmeye karar verdiler. İki genç Kristin'i yurda götürürken partiye katılan isimlerden biri olan Paul Flores onlara yardım etmek istedi. Paul, Cheryl ve Tim ağır adımlarla yurda doğru yürümeye başladılar. Tim bu yurtta kalmadığı için kampüsün yakınlarında gruptan ayrıldı. Biraz sonra Paul, Kristin'i tek başına yurt odasına kadar götüreceğine söz verdiğinde Cheryl da yanlarından ayrıldı. Bu, Kristin'in canlı görüldüğü son an oldu. Bir gün sonra kaybolduğu bildirildiğinde ekipler onu gören son kişi olan Paul Flores'la bir araya geldiler. Paul, onunla beraber yurda kadar yürüdüğünü, yurda geldiklerinde Kristin'in yanından ayrıldığını ve onu bir daha hiç görmediğini anlattı. Kaybolduğu esnada Kristin'in yanında ne nakit vardı ne de kredi kartı. Tatil dönemlerinde öğrencilerin kimseye haber vermeden tatillere gittiği biliniyordu. İlk etapta akıllara bu geldi. Kristin biraz kafa dinlemek için uzak bir yere tatile gitmiş olabilirdi. Kampüs görevlileri yokluğunu 2 gün sonra fark edebildi. Polisler de onun tatile gittiğini düşünüyorlardı. Kristin'in başına kötü bir şey gelmiş olabileceği onlar için uzak bir ihtimaldi. Bu yüzden süreç oldukça ağır işledi. Ailesi durumu öğrendikten sonra polisleri aramış olsa da Kristin'in kayıp olduğu bir hafta sonra bildirildi. Polisin ihmali geçen birkaç gün içerisinde çok fazla şey kaybettirdi. İlk ihbar ciddiye alınmış olsaydı yanıtlar ilk haftadan ortaya çıkabilirdi. Toplanabilecek çok fazla kanıt vardı. Ancak toplanamadı.
Kristin'in odası bile kaybolduktan 2 hafta sonra arandı. Ekipler 10 Haziran'da odasına girdiklerinde okullar kapandığı için odası temizlenmiş, geride hiçbir adli delil kalmamıştı. 20 gün sonra odaya kadavra köpekleri getirildi. Köpekler odanın içinden insan çürümesi kokusu aldığında oda bir kez daha arandı. 3 köpek de aynı şeyi işaret etti. Üçü de odadan çürüme kokusu aldı. Bu bir tesadüf olamazdı. Ancak yine de hiçbir sonuç elde edilemedi. Ekipler soruşturma başlattığında Kristin günlerdir ortada yoktu. Gönüllü isimler yakın çevrede onu aradılar. Kimisi atların üzerinde, kimisi de radar cihazlarıyla Kristin'e dair bir iz aradı. İlan panoları resimleriyle ve bilgileriyle donatıldı. Ailesi de hemen kampüse geldi. Babası bulabildiği her patikada yürüdü. Tünellerden, köprü altlarından geçerek kızını aradı. O günlerde daha önce videosunu yaptığım Scott Peterson da şüphe listesindeydi. Yıllar sonra 2004'te birinci derece cinayetle yargılanan ve idam cezasına çarptırılan Scott Peterson'ın Kristin'in kayboluşuyla doğrudan alakası olduğu iddia edildi. İkisi de aynı yıl aynı kampüsteydi. Ekipler Scott'a odaklandılar. Ancak onu işaret eden herhangi bir kanıt yoktu. Scott şüphe listesinden kaldırıldı. Kristin Smart 77'de Almanya'da dünyaya geldi. Ebeveynleri askeri personellerin çocuklarına öğretmenlik yapan Stan ve Dennis Smart'tı. Çocukken ailesiyle beraber Kaliforniya'ya taşındı. Kaybolmadan bir yıl önce liseden mezun oldu. Kaybolduğu esnada henüz 1. sınıf öğrencisiydi. 95'in yazında Hawaii'de can kurtaran ve kamp danışmanı olarak görev aldı. Kristin o günleri yakın dostlarına hayalimdeki iş olarak anlatıyordu. Anma günü hafta sonunda çoğu öğrenci kampüsü terk etti. Kristin ise kampüste kaldı. Yakın dostu Margarita son gününü şöyle anlatıyordu. Margarita Campos. O gün pek dışarı çıkasım yoktu. Kristin yanıma geldi, dışarıya çıkmak için ısrar etti. Bana hayatını yaşamalısın, dışarıya çıkmalıyız diyordu. Sonra bir parti bulduk. Oraya gittiğimizde Kristin hayal kırıklığına uğradı. O gün çok fazla alkol aldı. Ama hala başka bir yerlere gitmek istiyordu. Bana ısrarla başka bir yere daha gidelim dedi. Bense artık yurda gitmek istiyordum. Tuvalete gittim, geri döndüğümde o yoktu. Onu son gördüğümde yanında hiçbir şey yoktu. Kimliği, nakiti, çantası, hatta anahtarları bile yoktu. Yurda döndükten sonra kapımın çalınmasını ve Kristin'in gelmesini bekledim. Ama gelmedi. Sonraki gün odasına gittim. Orada yoktu. Akşam olduğunda eşyaları hala bıraktığımız gibiydi. Hiçbir şeye dokunulmamıştı. Hemen kampüs polisine haber verdim. Hala kendime kızıyorum. Onu neden yalnız bıraktığımı bilmiyorum.
Kristin kaybolduğunda 19 yaşındaydı. Üzerinde gri tişört, siyah şort ve kırmızı puma ayakkabılar vardı. Ekipler aylarca ona dair bir iz aradılar. Ancak günün sonunda ellerindeki tek şüpheli onu en son gören kişi Paul Flores'tı. Onun dışında üzerine gidebilecekleri hiçbir ipucu, görgü tanığı ya da kanıt yoktu. Görgü tanıkları o gün Kristin'le flört ettiğini, ona yakınlaşmayı denediğini aktardılar. Paul bir şey saklıyor olabilir miydi? Kristin kendinden geçtiğinde ona yardım edip kampüse götürmeye çalışan Cheryl o günü şöyle anlatıyordu. Paul bir anda belirdi ve yardım etmeyi teklif etti. Kolunu onun gövdesine ve boynuna doladı. Yürümesine yardım etti. Yurda giden sapığa vardığımızda Paul ona sarılıp öpmeye çalıştı. Daha sonra onu yurda götüreceğine söz verdi. Ben de yanlarından ayrıldım. Kristin kaybolduktan aylar sonra kampüs dışında yaşayan bir öğrenci sarhoş bir adamın balkondan içeriye girmeye çalıştığını bildirdi. Adam çok sarhoştu ve gitmemekte direniyordu. Bir ekip olay yerine geldiğinde adamın Paul Flores olduğu anlaşıldı. Paul'ün hayatı araştırıldı. Lisedeki arkadaşları onun kadınlara karşı uygunsuz davranışlarda bulunduğunu iddia etti. Hatta bir kadın lisedeyken ona korkunç Paul lakabını taktıklarını belirtti. Bir diğer kadın Paul için onunla aynı odada yalnız kalmak istemezsiniz diyordu. Hiçbir arkadaşımın onun yanında sarhoş olmasını istemezdim. Buna asla izin vermezdim. Bilirsiniz, bunlar pek konuşulmayan ama herkesin bildiği şeylerdir. Hakkında iyi şeyler söyleyen kimse yoktu. Anlatılanlar onu iyi bir şüpheli yapıyordu. Paul, Kristin kaybolduktan 2 gün sonra trafik cezası kaynaklı bir tutuklama emri sebebiyle Grundy Polis Departmanı'na gitmişti. O gün onunla ilgilenen görevli, Paul'ün içeriye girdiğinde gözünde morluklar, elinde sıyrıklar olduğunu anlattı. Morlukların nedenini anlatırken tutarsız açıklamalar yaptı. İddiasına göre pazartesi günü bir dostuyla basketbol oynarken gözüne darbe aldı. Polisler bu arkadaşa ulaştıklarında pazartesi günü Paul'u hiç görmediğini, pazar günü yanına geldiğinde gözünün zaten mor olduğunu anlattı. Yaralanmaya mahal verecek herhangi bir temas olmamıştı. Paul bir sonraki ifadesinde pazartesi günü erken saatlerde aracındaki müzik setini çıkarmaya çalıştığı esnada gözünü morarttığını aktardı. Hangisi doğruydu? Belki de ikisi de yalandı. İlk sorgusunda avukatından yardım aldı. Onun tavsiyesi üzerine anayasanın 5. ek maddesine dayanarak soruları yanıtlamayı reddetti. Çok daha sonra Paul'ün annesinin kaldığı eski bir evde yeni bir kiracı bir küpe buldu. Küpenin Kristin'e ait olabileceği düşünüldü. Ekipler bu küpeye el koydular. Ancak herhangi bir açıklama yapmadılar. Daha sonra da küpe kayboldu. 97'ye dek varlığı unutuldu. Ekipler küpeyi alıp aileye göstermediler. Varlığı anlaşıldığında ise kanıt olarak işaretlenmediği ve kaybolduğu anlaşıldı.
Paul'ün ebeveynleri ayrıydı. Ancak polisler bunun bile farkında değillerdi. Annesinin evini aramak için uzun bir zaman beklediler. Paul'ün babasının evini aramaları ise 2 ay sürdü ve geldiklerinde yanlarında kadavra köpekleri yoktu. Adli tıp ekibi yoktu. Ailenin arabalarına bile bakmadılar. Her şeyi Paul yaptıysa muhakkak yardım almış olmalıydı. Paul'ün bir aracı yoktu. Kristin'i öldürdüyse onu tek başına kilometrelerce taşıyamazdı. Ona yardımcı olan isim muhtemelen babasıydı. Aileye ait olan 2 kamyon vardı. Kayıtlarda birinin takas edildiği, diğerinin de çalındığı yazıyordu. 2007'ye dek bu evde birçok arama çalışması yapıldı. Flores ailesinin mülküne kadavra köpekleri getirildi. Komşulara 96'nın Mayıs ayında herhangi bir şüpheli durum görüp görmedikleri soruldu. Paul ve ailesi bu kaybolmayla herhangi bilgileri olmadığını savundular. 96'da büyük jüri önünde ifade vermeye çağrıldığında Kristin'in ailesi ona 40 milyon dolarlık bir dava açtı. Kristin Smart 2002 yılında resmi olarak ölü ilan edildi. 2011'den 2020'ye dek 140 yeni delil bulundu. 9 farklı yer arandı. 18 arama emri çıkartıldı. İlk günlerde elde edilen 37 delil güncel DNA testi için merkeze gönderildi. 91 yeni tanık ya da şüpheliyle yüz yüze görüşüldü. Paul ise yıllarca dinlendi. GPS verileri takip edildi. Özellikle 2011 ve 2016 yılları çok önemliydi. İlçe Şerif Ofisi bu zaman diliminde davaya binlerce saat ve dolar harcadı. İşe yarar bilgi verenlere 75 bin dolar ödül vereceklerini açıkladılar. Davayı yüksek öncelikli kayıp şahıs kategorisine yükselttiler. Yakınlarda yaşayan bir adam Terry Black de Kristin'in bedenini bulana 100 bin dolar teklif etti. Paul ise o anlarda eyaletten eyalete geziyordu. Farklı işlerde çalıştı. Ancak kadınlara olan tavrı hiçbir zaman değişmedi. Hakkında birçok suçlama vardı. Chris Lambert 2019'da yayınladığı podcastlerde bu olaya yer verdi. Olayı ayrıntılı bir şekilde ele aldı ve okları Paul'e çevirdi. Podcast 12 milyondan fazla kez indirildi. Bu andan sonra halkın da davaya olan ilgisi arttı. Podcast sayesinde yeni tanıklar ve deliller ortaya çıktı. Şerif ona bizzat teşekkür etti ve Kristin'i milyonlara tanıttığı için minnettar olduklarını ifade etti. Ocak 2020'de ortaya çıkan belgelere göre Paul'ün annesi de bu yayınları dinledi ve oğlunu arayıp şunları söyledi. Chris Lambert adındaki bir adamın yayınladığı podcastlere bir bakmanı istiyorum. Söylediği her şeyi dinle. Bu sayede gardımızı alabiliriz.
2020'de ekipler Paul'ün ve kardeşinin evini aradılar. İncelenmek üzere bilgisayarı alındı. Yetkililer evi terk ettiklerinde ellerinde kahverengi bir kese kağıdı, saklama kutusu ve diğer bazı deliller vardı. Yer radarı yöntemiyle evin verandasının altında bir toprak bozukluğu tespit edildi. Alınan toprak örneklerinde insan kanı olduğu belirlendi. Ayrıca toprakta Kristin'in en son giydiği giysinin rengiyle uyumlu olan lifler de bulundu. Bir görgü tanığı gece yarısı bu evde garip hareketlilik gördüğünü belirtti. Kristin'in kaldığı yurdun yakınlarındaki bir yamaçta da 3 kazı yapıldı. Yetkililer Kristin'e ait eşyalar bulunduğunu, bunların davaya neden etki edeceğini inceleyeceklerini açıkladılar. 2021'de bölge savcısı Chris Purwell, Paul'un evinde yapılan aramada kafa yapıcı bazı maddeler ve bazı videolar bulunduğunu açıkladı. Videolarda kadınlarla uygunsuz görüntüleri vardı. Paul onları eve getiriyor ve bayıltıp videoyu alıyordu. 2021'de Paul ve babası ilk kez tutuklandı. Paul'un babası, Kristin'in gömülmesine yardım etmek ve daha sonra kalıntıları çıkarıp başka bir yere taşımakla suçlandı. 2021'in Ağustos ayında yapılan duruşmada Kristin'in yakın bir arkadaşı olan Steven Fleming ifade verdi. Son gününde Paul'un onunla etkileşim halinde olduğunu doğruladı. Ayrıca onu Kristin'in yurt odasında gördüğünü, Kristin'in rahatsız göründüğünü, sanki nezaketen Paul'e git diyemediğini hissettiğini anlattı. Bir diğer tanık kürsüye çıkan Jennifer Hudson'dı. Jennifer yıllar önce Paul'un kendisine Kristin'i bir kaykay rampasının altına gömdüğünü söylediğini iddia etti. Bunu söylediğinde yüzünde tebessüm vardı. Gülüyordu. Bunu kim duysa korkardı. Bana da bir şey yapacağını düşündüğümden, beni bir yerlere gömeceğinden korktuğumdan bunu kimseye söyleyemedim. Paul muhtemelen onu öldürdü ve evinin altına gömdü. Ancak yakın bir zaman önce onu gömdüğü yerden aldı ve başka bir yere götürdü. Ekiplerin mülkünde bulduğu kanıtlar bunu gösteriyordu. 2022'de Paul Flores, Kristin'i öldürmekten suçlu bulundu. 81 yaşındaki babası Ruben, suçu örtbas etmek için oğluna yardım ettiği gerekçesiyle suçlandı. Baba ve oğul aynı anlarda farklı jüri üyelerince yargılandı. Jüri, Kristin'in dostlarını ve aile üyelerini dinledi. Paul'u kendilerini taciz etmekle suçlayan 3 kadın jüri karşısında ifade verdi. Bir kadın Paul aleyhinde verdiği ifadede, "Onu ilk kez barda gördüm. Daha sonra eve gittik. Bana bir takım şeyler verdi. Bilincimi kaybettiğimi, halsizleştiğimi hissettim." Bunun gibi birçok ifade vardı. Zorlama, gizlice takip etme, saldırgan davranışlar ve taciz.
Savcılar, Paul'ün o gece ona zorla sahip olmaya çalışırken onu öldürdüğünü iddia ettiler. Paul ise masum olduğunu, olayla hiçbir alakası olmadığını söylemeye devam etti. Avukatı, aleyhinde hiçbir fiziksel kanıt olmadığından Paul'ün ceza almaması gerektiğini savundu. Paul'ün babası ceza alırsa en fazla 3 yıl alacaktı. Ekim 2022'de, yani bir ay önce karar açıklandığında babası suçsuz, Paul ise suçlu bulundu. Paul muhtemelen 25 yıl ceza alacak. Şerif ise Kristin'in ailesine kalıntılarının bulunup onlara teslim edilene dek davanın açık kalacağına dair söz verdi. Duruşma sonunda serbest kalan Paul'ün babası Ruben bir grup basın mensubuna açıklama yaptı. Kararın kanıtlarla değil, duygusal bir yaklaşımla verildiğini, evladının ve kendisinin masum olduğunu savundu. Evinin altına Kristin'in gömüldüğü iddia ediliyordu. Ruben bu iddiaları reddetti ve o evde yaşamaya devam edeceğini, taşınmayı düşünmediğini söyledi.